Apartmandan sesler geliyor. Gelinler olabilir mi sence?
Olabilir, bir bakalım. Evet, gelmişler. O zaman açalım. Hoş geldiniz hanımlar. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Olmuyor.
Kimin doğum günü? Aa!
Melisa, onun öyle iki parçaya ayrılmaması lazımdı.
Patlamadı vallahi. Şöyle falan mı yapsam, ne yapsam?
Vallahi şanslı günündesin. Ne olur ne olmaz diye yanımda bir tane vardı. E bu da patlamadı.
Konfetilerde sıkıntı varmış.
E şansına küs, ne diyeyim Melisa.
Olsun, canımız sağ olsun. Hiç önemli değil.
Vallahi hanımlar, ikimiz de elimizden geleni yaptık ama kısmet değilmiş. Bence ev sahibimiz bir şekilde gönlünüzü almayabilir.
Evet evet biliriz. İçeride onları güzel sürprizler bekliyor.
Belki sunumdan kurtarır.
Merakla bekliyoruz.
İçeride sizi daha güzel ağırlayacağım hanımlar. Hiç şüpheniz olmasın. Lütfen buyurun.
Merakla bekliyoruz.
Buyurun.
Bakalım bana eksi bir demiştin ama şimdilik eksi ikiden kendin başladın.
Tabii tabii buyurun.